Oo, mucize mucize, oo, Japonez mucize, oo, mucize mucize, oo, cilveli mucize. Alayım sana beş yıllık vize, atlayıver uçağa doğruca gel bize. Alayım kızıma on yıllık vize, biniver gemiye dön dolaş gel bize. Oo, mucize mucize, oo, Japonez mucize, oo, mucize mucize, oo, cilveli mucize. Oo, mucize mucize, oo, Japonez mucize, oo, mucize mucize, oo, cilveli mucize. Alayım sana beş yıllık vize, atlayıver uçağa doğruca gel bize. Alayım kızıma on yıllık vize, biniver gemiye dön dolaş gel bize. Oo, mucize mucize, oo, Japonez mucize, oo, mucize mucize, oo, cilveli mucize.
Beklemekten ağaç oldum kız.
Babamın gözü üstümdeydi, ayrılamadım.
Babanın gözüne lafım yok da o kart herifler sana yiyecek gibi bakıyorlar.
Hmm, çok kıskançsın Kaya. Evlenince sen herhalde beni eve kapatırsın.
Hadi bakayım. Oh ayağım! Oh, oh, kolum, kolum, ay!
Bizimkiler bunlar. Yoksa gene mi kavga çıkarttılar?
Yarın işten sonra buluşuruz.
Hı?
Ay, ay kolumu tutmayın, çıkık mıdır, kırık mı? Ah, oh, oh, oh.
Dur!
Ah, ay, ay kolum.
Ne oldu? Evladım koluna bir şey oldu.
Ah.
Baba.
Hı? Gene mi kahve? Bak bakalım şişede rakı kalmış mı?
Bitti baba.
Ah, tabii tabii.
Bakkalda da kalmamış. Hem doktor iyileşinceye kadar içki yok dedi.
Aa, bu ağrılar beni öldürecek, dayanamıyorum. Bir yudumcuk be, ne olur ya, bir yudumcuk.
Oğlum geç kalıyoruz. Ne yapıyorsun?
Sen hiç benim vedalaşmadan gittiğimi gördün mü?
Kaya oğlum, yeni işe başlamadan kovulmayalım ha?
Biraz kasılın be! Kendinizi ağırdan satın.
İki aydır açlıktan öldük. Ne kasılması? Hadi gidelim.
Hı, tamam tamam. Ben de kısa yollu vedalaşırım.
Dışarısı güzel mi abla? Gitar dinliyor.
Büyüdün de ablana laf mı dokunduruyorsun sen?
Laf dokundurması değil abla. Mahallenin en yakışıklı çocuğuyla en güzel kızının arası nasıl diye soruyorum. Onu seviyor musun?
Bilmek istediğim buysa söyleyeyim. Onu deli gibi seviyorum. Yakında da evleneceğiz.
Rasim kaptan nerede?
Bu sabah işe gelmedi beyefendi. İşiniz aksamasın diye başka bir kaptan bulduk.
Hmm. Rasim kaptansız denize açılmayacağımı hala öğrenemediniz mi?